Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mexc borsasına nasıl kayıt olunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Bunun için Sign seçeneğine basıyorsunuz. Yani mexc borsasını açtıktan sonra kayıt ol seçeneğini göreceksiniz. Buna tıklayın. Yeni bir mexc hesabına kaydol seçeneğine bastıktan sonra e-posta adresiniz veya cep telefonu numarası kullanarak ve tabii ki şifre bilip doğrulama aşamasına geçerek mexc borsasına kayıt olabilirsiniz. Mexc borsası ile ilgili kayıt işlemleri bu şekilde basittir. Yani kolaylıkla yaklaşık birkaç dakika içerisinde kayıt olup işlem yapmaya başlayabileceksiniz. Tabi burada mexc ile ilgili bilgilendirmeler de internet üzerinden alabilirsiniz. Yani kendi web sitesi üzerinden borsa ile ilgili tüm bilgiler yer almakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.